ki de aynı ton Bir delik gelebilir ama aynı fon Kendini bilemez montofon Bunu ton yaşar hep aynı don Anlatırım ben derdimi yalnız Ey benim neyim aynı fon Şimdi bu bana bir bakınız haydi hey. Muhammed'in sevgisi bilir asi Ve Muhammed Ali'ye gibi gelir asi Bana bak beni görmedi bir be de ölüm hep <laughs> <laughs> duyulur temeden bariton Mekanım olabilir her don. ton Yanıma gidenin canına girecektir Ey benim neyim aynı fon Oh <laughs> <laughs> oh bunu ben bunu sen Şunu ben onu sen Gülü <laughs> <laughs> ben gülü sen Fenomen olacak da olacak her gel Menemen kıvamı bak çık gelemem Gelemem <laughs> dostumu göremezsem Düşmanı postunu geri senemezsem istemezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem Tam beni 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 gülü yıvı beni kendini beni beni yıvı gelemedin Amacına maramadın her yeri karaladın barışına yarıladın acımadın aldın Rüyalara daldın bal arası gök arası İstanbul kalem arpa kulundan çıktı En baba rap işte başına darısı